Zorluk derecesi gayet yerinde. Şimdi notlarımızı iyi tutalım, başlayalım. Buna göre alfa kaç derecedir? Soruyu okuduğunuzu varsayaraktan direkt bize verilenlere bakalım. AL ile BK paralel, DL ile CN paralel, açılar verilmiş pekala. AL ile arkadaşlar buradan BK paralelmiş, doğru mu? CN ile arkadaşlarım şurası da paralel. Peki bunlar benim için niçin önemliydi? Çünkü kuralları kullanabilmek adına. Şimdi arkadaşlar paralel olduğuna göre bunlar yöndeş açı olduğundan burası 20 mi? Evet. Peki Z kuralından arkadaşlar şurası da 20 olacak mıdır? Evet. Peki burası ne oldu arkadaşlarım? 160 mı? Aynı. Z kuralı bunun için de geçerli. O zaman burası da 20 mi arkadaşlar? Bunun tamamı 180 mi? Yani alfa artı 20'den 180 ise alfa buradan 160 derece olduğunu görmüş olduk. Cevabımız E.